Abi işlem tamam. Sıkıntı yok.
Saydınız mı?
Saydık abi saydık. Tamam.
Ver. Geç sen kardeşim.
Tamam.
Sana en başında bu işe girme dedim. Bugün depoda yaşananlar gerçek olsaydı ne yapacaktın Ceylan? He? Ne yapacaktın o zaman? Bak Ceylan, bu iş sana göre değil. Yol yakınken vazgeç. İstediğin zaman Bekri abiyle senin yerine konuşabilirim.
Bugün altınları verirken bir defter gördüm. Üstünde Bekri Vezirli yazıyordu.
Ne defteri?
Muhasebeci adam benim gördüğümü anlayınca üstünü kapattı.
Aşağı geçsin. Ben geleceğim.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah Bekri. İnşallah olur.
Kapora nakit olarak çantanın içinde.
Yalnız parayı elden nakit alamam. Ödemeyi bankadan isterim.
Neden?
Bir duyum aldım. Muhbir anonim. Bu sizin altın kaçakçılığından kazandığınız para takip ediliyormuş.
Sen ne saçmalıyorsun Namık? Bizim lafımıza mı itimat edeceksin, kim olduğunu bilmediğin birinin lafına mı? Ha?
Vallahi Bekri, ben bana gelen bilgiyi aktarıyorum. Sonra maliye falan risk alamam. Kusura bakma. E, bana müsaade.
Ne saçmalıyor bu adam Ferhat?
Ceylan da bana az önce söyledi. Han'a gittiği zaman kasa odasında üzerinde Bekri Vezirli yazan bir defter görmüş.
Çabuk Ceylan'ı getir buraya.